Kameraya çekiyorlar oğlum.
He.
Bak bizim arılarımız böyle sokmuyor.
Kamera değil şey video.
Video işte, kamera video. Bizim arılar böyle sokmadan bakım yapabiliyor, ne güzel. Yusuf. Oğlumla beraber. Oğlum kendini de çek arada bir kameraya. E bunun anasını da bulmak bir dert. Neredeymiş ki bunun anası ya?
Çekiyorum bitti.
Çek çek iyice çek oğlum. Kendini de çekiyor mu?
Bir tane çektim.
He?
Bir tane çektim.
Ne çektin lan?
Yo şöyle kendimi gösterdim.
Vallahi mı?
He.
Getir ben de çekeyim seninle beraber gel. Gel gel. Gel tut. Al. Al Yusuf'un şeyi arılarından ilk imtihanı. Al oğlum sıkı tut bak, düşürtme ha. Çıtayı düşürtme bak. Tamam mı? Ha. Tamam.
Ama sokmuyor.
Sokmaz tabi.
Korkuyorum ya.
Sokmaz oğlum, niye soksun? Getir koy şimdi yerine. Yerine koy. Hadi yerine koy. Arıcılığı öğreniyor Yusuf.
Bismillah. Baba.
Lan yerine koy. Sokmaz oğlum bizim arılar.
Baba.
Lan koysana oğlum.
Baba vallahi koyuyorum.
Lan koy lan, zaten elindeki de arı ya oğlum. Oradaki de arı, elindeki de arı. Götür yavaşça yerine koy hadi.
Şöyle çarpıyorlar korkuyorum.
Çarpmaz onlar, salak onlar oğlum onlar. On...
Çarpacak diye korkuyorum.
Lan çarpmaz oğlum, beni koy diye çabalıyor. Yavaş koy, yavaş yavaş. Yavaş koy. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş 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 yavaş. <laughs> Lan yavaş lan. <laughs> Al şu kamerayı al, kamerayı al. Gel buraya. Oğlum gören de arı soktu da kaçıyor zannedecek ya. Allah Allah. Al beni çek. Beni çek, kapatayım hadi. Kapatayım hadi. Yeter. Gel oğlum. Arıyı yeterince rahatsız et. Allah Allah. Tamam işte yumurtası da var.
Çekiyorum. Hı.
Yeter yeter ver.